Selam dostlar, bu videomuzda Apple'ın yirmi watt Type-C şarj adaptörlerinden orijinal olanını ve çakma replika olanını inceliyoruz. Şimdi elimizde iki tane şarj adaptörü var arkadaşlar. Biri Apple'ın orijinal yirmi watt şarj adaptörü, diğeri de aynı kutu, aynı tasarıma sahip gene Apple'ın şarj adaptörü olduğunu iddia eden yirmi wattlık bir şarj adaptörü var. Kutunun boyutu, resimleri ve yazıları neredeyse tamamen aynı. Hatta incelemek için bunu kargodan aldığımda bir ara böyle karşılaştırırken bir anda böyle karıştırdım. Acaba dedim hangisi orijinaldi? Sonradan birkaç tane ayrıntıya dikkat ettiğinizde orijinal olmadığını anlıyorsunuz. Şimdi bunların bir karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Ancak videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Henüz kutuları açmadım. Ben de daha test etmedim. Yani test sonuçlarını merak ediyorum ama şöyle bir tavsiye verebilirim. Eğer telefonunuzu seviyorsanız ve uzun ömürlü bir telefon kullanmak istiyorsanız kesinlikle replika, çakma şarj adaptörü kullanmayın arkadaşlar. Şimdi yapacağımız testlerde belki değerler normal çıkacak. Aynı değerleri verebilecek ama bunlara güvenerek telefonunuzu şarjda bırakmanız bence pek mantıklı bir durum değil. Neden? Çünkü orijinal olmayan şarj aletlerinde istikrarsız bir voltaj, sürekli bir voltaj değişimi veya çok aşırı ısınma gibi problemlerle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca telefonunuzun bataryasına da bu şekilde zarar verebilirsiniz. Hatta telefonunuzu kullanılmaz hale getirebilirsiniz. Bunların örnekleri var. Çok uç örnekler olabilir ama bazı çakma şarj aletleri, bazı replika şarj aletleri, kalitesiz adaptörler maalesef telefonları kullanılmaz hale de getirebiliyor. İkinci olarak şunu da söyleyeceğim. Çakma replika şarj aleti diyorum bakın. Neden? Çünkü bazı güvenilir markalar var. Örneğin Spigen. Spigen'in de adaptörü kullanılabilir veya bilindik bazı markaların adaptörleri kullanılabilir. Testlerimizi nasıl yapacağız? Elimizde bir tane güç ölçüm aleti var arkadaşlar. Buradan wattı ölçeceğiz. Ne kadar güç çektiğini ölçeceğiz. yirmi wattı görmemiz gerekiyor. Ve diğer bir tane de test cihazımız U S B tester. Bununla da çıkış voltajını ölçeceğiz. Çıkış voltajında çok bir şey beklemiyorum ama şundan bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi gelin kutularımızı açalım ve daha sonra testlerimizi yapalım bakalım. Sonuçlar ne olacak? Şimdi sol taraftaki çakma replika bir şarj adaptörü. Sağ taraftaki de orijinal Apple'ın Type-C yirmi watt şarj adaptörü arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman kutuda çok büyük farklar olmadığını görebilirsiniz. Bir kere resimlerde ufak bir farklılıklar var. Orijinalde biraz daha detaylı bir fotoğraf varken burada biraz daha sade tasarıma sahip. Yan taraflarında şöyle bir yazı var. Bu yazıda bir farklılık var. Bakın şuradaki etikette Apple ifadesi yokken buradaki etikette Apple ifadesi bulunuyor arkadaşlar. Diğer replika veya çakma şarj adaptörlerinde bu farklar olmayabilir. Yani burada Apple yazabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Hepsi böyle olacak diye bir kaide yok. Arka bölümüne baktığımızda replikada ince yazılmışken orijinalde kalın yazılmış arkadaşlar. Diğer tasarımlarda birebir kopyalanmış. Şurada bir Made in China işareti var replikada. Orijinalde öyle bir ifade yok. Burada çok fazla ayırt etmek mümkün değil ama şu yazılı karakterleri biraz daha büyükken burası biraz daha küçük. Orijinalinde model numarası A yirmi üç kırk yedi. Buradaki A yirmi iki kırk dört. Bir de üst bölümde şu asma aparatı orijinalde ortadan çıkmışken burada köşeden bir yerden çıkartmışlar. Yani şu görüntüden de anlaşılacağı gibi orijinal adaptör alıyorum derken Çakma replika bir adaptör alabilirsiniz. Bunun için dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten şu orijinalin fiyatı Türkiye'de dört yüz beş yüz lira civarı. Bunlar da elli lirayla yüz elli lira arasında kim ne kaptırırsa o şekilde piyasada gidiyor. Yani ucuza Apple'ın yirmi watt Type-C adaptörünü buldum diye sevinmeyin. Eğer elli yüz lira yüz elli lira bandında bir adaptör alıyorsanız. Ağırlıklarında da bir fark var. Çakma orijinal olmayan adaptör biraz daha hafif arkadaşlar. Hemen onu da ölçelim. Çakma şarj adaptörünü koydum. altmış dört gram geliyor. Orijinali yetmiş beş gram, yaklaşık on bir gramlık fark var kutuyla beraber. Şimdi şunları bir açalım, testlerimizi yapalım, bakalım ne farklar göreceğiz. Evet, bu orijinal olmayan şarj adaptörü arkadaşlar. Arkadaş adamlar garanti belgesi bile koymuşlar ya. Bir de orijinali açalım bakalım. Direkt Türkçe bu. Çakma şarj adaptörü burada direkt yakayı ele veriyor. Herhangi bir jelatin yok arkadaşlar bu bölümde bu bölümde. Ancak Apple'ın orijinal adaptöründe şu bölümlerde gördüğünüz gibi etiketler var ve etiketin üstünde de Apple damgaları bulunuyor arkadaşlar. Burada varmış ya jelatin. Tamam, günahlarını almayalım. Buraya yapmamışlar ama şurada jelatin var arkadaşlar. Apple'ın orijinal şarj adaptörü daha detaylı ve büyük puntolarla özellikleri yazılmış. Burada aynı değerler çok küçük puntolarla yazılmış. Aynı değerler yazıyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış şimdi ölçümlerle bakacağız. Şimdi direkt bu U S B tester üzerinden şarj edeceğim. Şu an replikayı deniyorum. Kullanacağımız kablo orijinal arkadaşlar. Tamamen orijinal bir kablo kullanıyoruz. Hani çakma bir kablomuz yok. Şimdi telefonumuzu takalım. beş nokta dört volt bir nokta beş amperlik bir akımla şarj ediyor şu an telefonu. Bir de orijinal adaptörü deneyelim. beş volt bir buçuk amperle şarja devam ediyor orijinal. Asıl testimiz adaptörlerin kaç wattla şarj ettiği. İlk olarak orijinali takacağım arkadaşlar. Orijinali göreceğiz. Bakalım kaç wattla şarj edecek. Buradan göreceğiz kaç watt harcadığını. Evet, yirmi bir wattlık bir güç harcıyor şu anda. Yani adaptör yirmi wattlık güce çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi orijinal olmayan replika çakma şarj adaptöründe de aynısını görebileceğiz mi bakalım. İlk ve son defa orijinal olmayan şarj adaptörünü telefon için kullanıyorum. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on wattın üzerine çıkamıyor. Demek istediğim bu. Şimdi on wattın üzerine çıkamaması ne demek? Telefon daha yavaş şarj olacak demek. İkincisi, telefona düzensiz bir güç uyguladığını da buradan görebiliyorsunuz. Sürekli değişken bir güç uyguluyor şu anda. Kesinlikle böyle bir şarj adaptörünü size tavsiye etmiyorum. Tekrar orijinali takıyorum şimdi.
Bakın yirmi bir nokta beşte kaldı. Yani şu anda sabit akım, sabit gerilimle yirmi wattlık güçle telefon şarj oluyor arkadaşlar. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.